Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir botla karşınızdayım. Telegram botu arkadaşlar. Linki videonun açıklama ve yorum kısmında bırakacağım. Oradan tıklayabilirsiniz. Bakın hemen burada gelip üstüne tıklayıp uygulamayı aç deyince bota giriş yapıyoruz. Botumuzun adı Flagton arkadaşlar. Burada öncelikle bakın bayrak seçiyoruz kendimiz bu şekilde. Mesela bayrağımızı seçtik. Ondan sonra tek yapmamız gereken bunu arttırmaya, yani yukarıya çekmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar onun için bakın bu swipe up kısmına bu şekilde tıklayabilirsiniz. Yukarı doğru ittirerek mesela benim bakın şu an 10.754 olmuş. 150.000 yaparsam ilk bayrağı açacağım. Yani ilk ödülü alacağım. 2 ile 20 ton arası, 450.000 yaparsam 3 ile 30 ton arası. Bu şekil gidiyor. 20 milyon yaparsak da 8 ile 80 ton arasında bir ödül kazanıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi nasıl daha hızlı kazanırız derseniz <clears throat> öncelikle Daily Premium kısmı var. Burada arkadaşlar günlük reklamları izliyorsunuz. Teker teker bu şekilde. Ondan sonra Secret Box kısmında reklam izleyerek ödül açıyorsunuz her gün. Passive Income kısmında arkadaşlar yani madencilik gibi düşünebilirsiniz. Oturduğunuz yerden kazanıyorsunuz burada. Mesela bakın ilk görevi tamamladım, bana 10 tane swipe veriyor. Yani saatlik 10 kere bedava kazanıyorum. Swipe ikinciyi de tamamladım, o da 16 veriyor. Toplam 26 swipe her saat ben bedava kazanıyorum. Bu üçüncüyü de tamamlarsam 13 daha verecek. 39 swipe her saat kazanacağım arkadaşlar. Bu şekilde bakın görevleri görüyorsunuz. En sonki de bakın 53, 100 swipe saatlik, 20, 23 bu şekilde artıyor arkadaşlar. Bunlarla beraber saatlik oturduğunuz yerden kazanarak sadece biriktirip alabilirsiniz bunları arkadaşlar. Onun dışında task kısmında görevler var arkadaşlar. Günlük girişler var. Bakın 6 saat sonra tekrar yapacağım. 1, 2, 3 gün diye gidiyor böyle. Her girdiğiniz gün ödülünüz artıyor. Swipe'ınız artı olarak da passive income, yani saatlik kazancınız da artıyor arkadaşlar her gün. Bakın 30 gün girerseniz yüzlerce saatlik kazanç elde edersiniz. Onun dışında reklam izleyerek 433 swipe kazanıyoruz. Bunları sosyal medyalarını takip ediyorsunuz vesaire.
Solve Cheaper var arkadaşlar burada. Bunu çözüp 1000 swipe alıyorsunuz. Her gün yeni kod geliyor. Her gün paylaşırım. Bakın 53417 bugünün kodu yapıp OK'ye tıklıyorsunuz ve 1000 swipe'ınızı kazanıyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında <clears throat> bakın son olarak sponsor görevler var. Bunlarda 140, 140, 170 swipe bu şekil mesela üstüne tıklıyorsunuz. Sizi bir siteye veya bota yönlendiriyor arkadaşlar. Sadece giriş yapıyorsunuz. Ondan sonra buradan geri çıktığınızda bakın gitti hemen görev. Bu şekilde kazancınız yansıyor arkadaşlar. Friends kısmında referans bölümü var. Bu şekilde linki kopyalayarak arkadaşlarınızı gönderebilirsiniz. 4 tane referansım var. Bakın onlardan bugün 57 swipe kazanmışım. Referans statistik kısmında görüyorsunuz. 32 tane ikinci seviye, 4 tane birinci seviye referansım var. Onlardan gelen kazançlar da çekebiliyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Wallet kısmında çekim bölümü var. Arkadaşlar <clears throat> 005 bedava bonus veriyor size girişte. Minimum 0.1 ton coin çekebiliyorsunuz. Bakın rating kısmı günlük ödüller paylaşılıyor. Mesela ilk sıradaki arkadaşımız sadece bugün 24.000 swipe kazanmış ve ilk sırada 3 ton coin kazanacak. Onun dışında ikinci sıradaki 1.5, üçüncü 0.8, dördüncü, beşinci 0.2 bu şekilde gidiyor arkadaşlar. En sonunda ilk 50'ye girerseniz 0.1 ton coin bedava kazanıp çekebilirsiniz her gün arkadaşlar. Bir levele tıkladığımızda da yine aynı şekilde bakın ben 1686. sıradayım. İlk 50'ye girebilirsem bugün 0.1 ton coin kazanacağım buradan arkadaşlar. Lottery kısmında da her gün bedava şanslı kişilere ödül dağıtılıyor 0.1 ton coin. Benim 13 tane biletim var. Bu ödül için ne kadar çok biletiniz olursa o kadar da şansınız artıyor arkadaşlar. Buradan onu da söyleyeyim yani. Ondan sonra Supervise kısmında iki tane referansınız şey yaparsa, oyun oynarsa ondan kazanıyorsunuz. Referral kısmı var. Referanslarımızın yaptığı sponsor görevlerinden kazanç elde ediyoruz. Mesela claim dedik. 26 swipe kazandım şu anda. Onların yaptığı her bir şeyden, görevden biz de faydalanıyoruz. Google Task kısmında da Google görevleri var arkadaşlar bu şekilde. Onun dışında çok da söyleyebileceğim bir şey yok. Bu şekilde çalışıyor bot, yani ne kadar çok arkadaş davet ederseniz saatlik kazancınızı buradan arttırırsanız o kadar da hızlı kazanmaya başlarsınız arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdilik hoşça kalın.